Hakimiyet TV'den herkese merhaba. Elazığ'ın daha önce farklı farklı bölgelerinde bulunan Elazığ Belediyesi hizmetleri tek çatı altında toplandı. Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'ndeyiz. Vatandaşın buradan ne derece memnun kaldığını soruyoruz. Bakalım Elazığlılar bu konu hakkında ne düşünüyor?
Ee, Elazığ'ımız için güzel bir çalışma olmuş. Gerçekten hepimizin rahatlığı, sağlığı, güvenliği için çok güzel. Teşekkür ediyoruz belediyemize. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, Başta başkanımız olmak üzere e, tüm emeği geçenlere teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş.
Bulunduğumuz alan kongre merkezinde nikah salonlarının olduğu bölge. Yetkililerden öğrendiğimiz bilgi kadarıyla yaz sezonunda burada yaklaşık 20-25 nikah, günlük 20-25 nikah kıyılıyor. Kış sezonunda 10-15 nikah ortalama kıyılıyor.
Güzel. Çok beğendim.
Memnunsunuz.
Memnunum tabii ki. Bir de ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Kültür merkez hakkında.
Ee, Çok e, güzel bir mekan olmuş, çok güzel bir yer olmuş, geniş, ferah. E, Personellerden de yani e, Allah razı olsun çok ilgileniyorlar, çok güler yüzlüler. Yani kolayca işlerimizi hallettik. Öyle uğraşacak bir durum olmadı. Zaten dediğim gibi otopark sorunu yok, içerisi ferah, e, çalışanlar güler yüzlü, salonlar geniş. Emeği geç çok çok memnun kaldık.
Çok memnun kaldınız.
Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Bulunduğumuz konum kongre merkezinin girişi. 6 Şubat depremleri döneminde depremzedeler burada ağırlandı. Buraya yataklar serildi, e, kıyafetler verildi, yiyecek, giyecek imkanı sağlandı. Hatta deprem döneminde burada bulunan hangarlara bütün yardım malzemeleri getirildi. Yardım koordinasyonu buradan sağlandı. Bütün tırlar buradan kalktı.
Bir hizmet görülmemiş. Allah devletimizin eksik gününü vermesin.
Şerifoğlu'nu da başımızdan eksik etmez.
Nikah sarayınız güzel, kültür merkeziniz güzel, hizmetleriniz güzel ama eksiklerinizi ifade ediyoruz. Yönergeleriniz yok. Nikah salonlarının nerede olduğunu gösteren yönergeyi istiyoruz. Ayrıca hangi kanal bilemiyorum ama Elazığ'da oturmuyorum, Elazığlıyım.
Hakimiyet Gazetesi.
Şehir hastanesinin de yönergeleri yok. Kimse kolay kolay bulamıyor. Bunu lütfen yetkililere iletiniz. Teşekkür ediyoruz.
Kongre merkezinin hangarındayız. Deprem döneminde deprem bölgesine gidecek olan yardım tırları burada hazırlandı. Elazığ'da toplanan yardımlar buraya geldi, buradan gönderildi. TOK burada sergilendi.
Abone olun, like atın. Ee, Biz sizi çok seviyoruz. Abone olursanız çok sevinirim.